Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mandalanın hayvanlar serisini boyayacağız arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekmedim. Biliyorum, bir ay oldu. Özür dilerim sizden. Ee, ama bugün bir video çekiyorum. Burada kalemlerim var. Keçeli kalemler. Arkadaşlar. Siz e, yani galiba sadece keçeli kalemlerle boyanıyor. Diğer kalemlerle de boyanıyor ama hangi kalemler bilmiyorum. O zaman hemen hızlıca geçelim. Bunu boyamayacaktım. Bir dakika bulup geleyim. Bunu da Mücahit amcam boyadı arkadaşlar. Nasıl taşımamış şaşırıyorum. Çünkü taşıyor gerçekten. Evet arkadaşlar, burada ünlü yazarların sözleri var. Bu e, sözün de yazarı John Grogan. Okuyalım. Hayvan sever, ha, hayvan severler özel bir insan türüdür. Ruhu cömert, empati e, dolu, belki biraz duygusallığa meyilli ve en az bulutsuz bir gökyüzü kadar kocaman yürekli. Güzel söylemiş. Şimdi bunu boyamayacağım. Uzun olur diye. Bunu boyayacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. And just go on. Ooh.
Evet arkadaşlar, ayımı yaptım. Ee, boş yerleri olmuş olabilir arkadaşlar. Ama yani elimden gelenle bu kadar yaptım. Ee, şimdi bu boyanmamış gözüküyor sanki. Bakın boyadım. Şimdi buraya tarihini yazacağım arkadaşlar. Evet, tarihini de yazayım. İsmini de yazayım. Sonra kapanışa geçeceğiz. Başlıyorum. Şöyle kamera gözüküyor. Üçüm biraz ters oldu. Bir olmadı. Maalesef. Her neyse yine de Seher yazayım buraya da. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Lütfen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, ben bir aydır falan video çekmiyorum. Bunun için özür dilerim. Ama bazılarınız abonelikten düşmüş. Yani abonelikten düşmenize gerek yoktu. Ama siz düşmeyin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.